Hemen bacon kıyafeti giymelisin.
Nedenmiş o?
Ben söyleyemem ezik.
Neler olduğunu öğrenmem gerek. Sıla, neden herkes bacon kıyafeti giyiyor?
Selam Yağmur.
Ne? Sen de mi?
Kıyafetlerimi beğendin mi?
Neden bacon kıyafeti giyiyorsun?
Bugün Roblox'un yeni
Bugün Roblox'un yeni ne? Şu anda herkes bacon kıyafeti giyiyor. Neden olduğunu bilen var mı?
Sana söyleyemeyiz. Bu gizemli bir sır. Üzgünüm Yağmur, bilmesen daha iyi.
Bu çok garip. En azından bir ipucu verin.
Belki admin sana söy. Banlanmamak için hemen kaç Yağmur.
Gittikçe daha çok merak ediyorum. Admin, neden herkes bacon kıyafeti giyiyor? Sen bile.
Maalesef nedenini sana söyleyemem. Bunu sana söyleyebilecek tek kişi Bacon.
Ama sen adminsin. Neden söylemiyorsun?
Ben artık admin değilim.
Sen ciddi misin?
Bacon'ın evine git, anlayacaksın.
Vay be, bu ev harikaymış. Hey, burada ne oluyor?
Yağmur, evime hoş geldin. Bu arada artık yeni admin benim.
Demek bu yüzden herkes bacon kıyafeti giyiyordu.
Evet ve bana hediye getirmeyen herkesi banlıyorum.
Olamaz ama ben hediye almadım.
Eğer herkes bu videoyu beğenirse seni banlamam.
Arkadaşlar, lütfen yardım edin.